Merhaba arkadaşlar. Masal'la Öykü'nün canı sıkılmış. Şimdi biz onlarla beraber pastayı süsleyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi
Hazır kekimiz var.
arkadaşlar şimdi biz bundan yapıyoruz.
Evet, hazır pastamızı süsleyeceğiz.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım artık.
Evet.
Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayabiliriz. Önce sütümüzü döküyoruz tencereye. Evet, şimdi sıra Öykü'de. Ben malzemelerden ikişer tane kullandım ki kızlar kavga etmesinler diye. Evet, sütümüzü döktük. Şimdi unumuzu döküyoruz.
Ben buradan mı? Bunu
Evet.
ben şimdi bunu mu?
Evet, o nişasta anneciğim. Nişastamızı da dökelim.
Anne ben çok dövdüm.
Tamam. Evet, hepsini dökmemiz gerekiyor zaten. Hepsini dökelim. Şimdi sıra unda. Unumuzu da dökelim.
Ona şey yapmasın.
Evet, unumuzu da döktük.
Şeker.
Şimdi sıra şekerde.
Oy. Ben kendi şekerimi.
Masal göster, ne döküyorsun anneciğim? Hepsini dökeceğiz. Ben zaten onları birer su bardağı ayarladım. Şimdi süt suyumuzu, evet, şekerimizi döküyoruz. Evet Masal, biraz daha karıştıralım.
Anne
Tamam, şimdi yeterli. Öykü karıştırsın. Sıra Öykü'de.
ben ben çıkarttım.
Şimdi Öykü, Öykü hadi bakalım.
O, sen yersin.
Evet, el vurulmaz lütfen. Evet. Hadi bakalım, şimdi birazcık da Öykü karıştırsın. Evet. Biraz daha karıştıralım. Tamam, yeterli bence. Evet, şimdi kremamız hazır. Evet, sonraki aşamaya geçelim. Masal biraz çatal yardımıyla annem, evet, keke o şekilde batır. Evet. Öykü çok az, yavaş yavaş süt dökeceksin. İstersen sana yardımcı olabilirim. Şöyle kekimizi güzelce ıslatıyoruz. Evet.
Bitti.
Tamam. Şimdi kremamız hazır. Üzerine kremamızı koyacağız.
Hadi bunun için kıralım.
Evet, süslemeyi kim yapacak?
Ben.
Öykü sen yapacak mısın?
Evet.
Tamam o zaman. Evet Masalcığım, başlayabilirsin anneciğim. Pastamızın her yerine bu kremadan dökeceğiz. Evet, çok güzel.
Anne çok güzel.
Evet, mis gibi kek kokusu geldi değil mi? Evet.
Ölçmeden sıkmayın.
Evet. Öykü her tarafına, her tarafına. Evet.
İkiye de ölçüde tabii ki. Bu kadar.
Çok güzel yaptın.
Ölçün.
Bitti mi anneciğim?
Evet.
Tamam.
Şimdi
Şimdi süslemeye geçeceğiz. Sabırsız. Pasta canavarı seni. <laughs>
Hmm.
Güzel mi tadı?
Anne, anne, anne.
Evet. Muzlarınızı alın bakalım.
Bana.
Yine aynı şekilde ayrı ayrı tabaklara koyuyorum ki kavga etmeyin diye. Şimdi tek tek onu kekin üzerine düzeceğiz. Evet. Güzel mi tadı? Evet arkadaşlar, hem yiyoruz hem düzüyoruz.
Ama
Öykü, ne yapıyorsun sen? Evet, düzme işlemi bittikten sonra zaten ben size keseceğim diyeceksiniz. Biraz sabırsız olmayın arkadaşlar. Evet, şimdi muzumuzu yerleştiriyoruz. Öykü, ne yapıyorsun? Yiyor musun?
tamam dedim.
Evet, bir tane yiyebilirsin.
Ne? Ne?
Tamam, hadi bakalım hızlı bir şekilde düzelim. Evet, muzlarımızı düzdükten sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, pastamızın son hali bu şekilde.
Bakın. Bu kadar.
Şimdi, hayır bitmedi, daha süsleyeceğiz üstünü.
Ya başarı.
Hadi devam edelim. Değil mi pasta anneciğim?
Güzel oldu arkadaşlar.
Ellerinize sağlık. Siz de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne, unutmayın. Ama böyle ya, yaparsanız ya karşım böyle yapın, böyle.
Like atsınlar. Evet. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.